Ülkede bütün meslek sahiplerine sesleniyorum. Parayı şu an nereden kazanıyorsanız iyi dinleyin. Şimdi bu bir kombi. Allah rızası için suç kombicide mi onda bunda mı? Şimdi ben bunun burasını sökeceğim. Bir de mi Ebru?
Evet.
Bura gelmiyor bir de mi Ebru?
Evet.
Acaba kombicide mi suç? Kombiyi biraz daha mı yukarı kaldırmalıydı? Aşağıya mı? Tavana mı? Yoksa bunu buraya yapan mobilyacıya mı sıkıntı? Sence bu dolap buradayken kombi buraya asılmaz bir değil mi bir tane?
Evet.
Ha? Allah için doğru konuş. Kombi buradaymış. Mobilyacı gelmiş bunu buraya koymuş. Bir de mi Ebru? Buraya elimi sokmak için şu silikonu buradan keseceğim.
Yani büyük ihtimalle.
Müşteri bana şey diyebilir mi? Oğlum sen salak mısın? Niye silikonla kesiyorsun? Bunu buradan sökeceğim, buradan sökeceğim. Şunu komple sökeceğim. Şimdi diyecek ki mobilyacılar diyene kadar niye yapmadın diyecekler bir değil mi? Şimdi bak şurayı söküp elimi oraya sokmam lazım Ebru. Sokamıyorum değil mi? Burayı acaba jet taşıyla kessem ne olur? Ben sadece şöyle bir şey diyeyim. Ellerimizi açalım. Allah'ım Türk Cumhuriyeti adı altında hangi meslek sahibi varsa gerek, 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 gerek. Bütün meslek sahiplerini söyledim. Aklınıza gelecek tüm meslek sahipleri. İşlerini bu şekil sorumsuz, akılsız, mantıksız ve liyakatsız mı biliyorlar Ebru?
Evet.
Ne kadar işini liyakatsızlık yapan varsa, salla başı al maaşı diye yapanlar varsa sizi önce Allah bana havale etsin, sonra sizi Allah'a havale edelim. Şimdi ben burada müşteriye şey mi diyeyim? Abi burayı kestir, ben sonra bir geleyim. Buraya müdahale etmem lazım. Bu sadece mobilya sektöründe yok. Türkiye'de nefes alıp veren milyonlarca insan evladı var. Bunların da hepsinin bir mesleği var. Kimisi masanın başında, kimi pencereden bakarak, kimi sahnede alkış pipi yaparak, kim işini aşkla, zevkle, şevkle, mantıkla, bilgiyle, donanımla %90, %70 eksik yapıyorsa oradan aldığınız, kazandığınız para size haram, zehir zıkkım olsun diyorum. Eğer ben yapıyorsam bana da haram, zehir zıkkım olsun. Benim iki mesleğim var. Birincisi müzisyenlik. Yani eğlendirmek, davul, darbuka. Gelinle damadı nasıl mutlu edebilirim diye davulun üstünde dolanıyorum, atlıyorum, zıplıyorum. Anlatabildim mi? Bu. İkinci mesleğim çamaşır makinesi, buzdolabı, kombi, beyaz eşya. Müşterinin evine girdiğim zaman müşterinin hem cebindeki parayı alıp hem nasıl mutlu edebilirim hem de ona benim hakkımda güzel dedikodumu anasına, avradına, çoluğuna, çocuğuna, eşine, gücüne nasıl beni methedebilir diye uğraşıyorum. Ben de böyleyim. Ama hala beni de sevmeyenler var. Hoşça kalın, mutlu kalın.